Merhabalar sevgili hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için tek renk kullanarak iki sırada tamamlanan yine çok güzel kum boncuklu bir model çıkarttım hanımlar. Kum boncuk seven hanımlar için tam sizlere göre hanımlar. Gerçekten çok güzel, çok kibar oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Hemen şöyle göstereyim. Altın Başak üç yüz seksen yedi numara yazmamla birebir aynı bebe mavisi diye geçiyor. Bir de sarı kum boncuk kullandım. Siz istediğiniz herhangi bir renkte kullanabilirsiniz. Her zaman kullandığım tığım yirmi bir numara. Eliniz hangisine yatkınsa yirmi, yirmi bir, yirmi iki hiç fark etmez hanımlar. Hangisine alışkınsa onunla da yapabilirsiniz. Alt tığ battısında üç zincir çekerek yaptım. Hemen modelimi de göstereyim. Modelim de bu şekilde. Gerçekten çok kibar oldu. Yapılışı da çok kolay. Hem kibar hem de zarif duruyor hanımlar. Modelimin yapılışına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz videomun hemen sağ alt köşesinde abone ol yazısına basarak ücretsiz bir şekilde hepiniz abone olabilirsiniz. Hepinizden desteğinizi bekliyorum. Şimdi ben ipimi kopartmadım hanımlar, gördüğünüz gibi şöyle iki tane ip kullandım. Modelimi çıkarttım. Gerçekten çok güzel oldu. İpimi de kopartmak istemedim açıkçası. Biraz daha sizlerle beraber örüp nasıl olduğunu, nasıl durduğunu hep beraber görelim istedim. Şimdi sizlere yine de ilk baştan göstereceğim. Alt kısmını birinci sıramız kafesle devam ediyor. Hemen onun da ilk başlangıç kısmından başlayalım. İlmeğimi yaptım. Tığımı bir kez doladım. Herhangi bir tığ battısının içinden giriyorum. Önce bir, bir, iki, iki çıktım. iki zincir çektim. Bir doladım. Yine yanındaki tığ battısına girip üç defa da trabzanımı oluşturuyorum. Başlangıç kısmımız bu şekilde. Tekrar modelime dönüyorum. Hem zevkli hem de yapılışı çok kolay. üç defa da trabzanımı oluşturdum. Araya iki zincir, bir doladım. Sıradaki tığ battısından giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. iki zincir, bir doladım. Sıradakinden giriyorum. üç defa da trabzanımı oluşturuyorum. iki zincir, bir doluyorum. Sıradaki tığ battısından girip devam ediyorum. Her tığ battısına giriş yapıyorum hanımlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde devam ediyoruz. Hemen bir iki tane daha yapalım. Bu kadar yeterli. Hemen zincir çekip burayı bırakalım. Hemen üst kısmında göstereyim. Köşe kısmında en baştan Üst kısmını pardon hanımlar. Tığımı iki kez doluyorum. İlmeğimi yaptıktan sonra yine herhangi bir tığ battısının içinden girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıkıyorum. Son iki ilmek kalıyor. Onları çekmiyorum hanımlar. Tekrar iki kez doladım. Aynı kafesin içinden girdim. Önce bir, iki, iki, yine üç defa da çıkıyorum. üç ilmeğim kaldı. iki doladım. Aynı yerden girdim. Önce bir, sonra iki, yine iki. Her seferinde üçer kez yapıyoruz. dört ilmeğim oldu. iki doladım. Yine aynı yerden girdim. Önce bir, sonra iki, iki. Bunu da üç defa yaptıktan sonra tığımızı bir doluyoruz. Hepsini bir topluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Başlangıç kısmımız da bu şekilde. Tekrar modelime dönüyorum. beş, altı zincir. Hemen şöyle göstereyim kenar kısmından. Böyle başlıyoruz. Buraya üç, altı tane boncuğumu aldım. Hepsini bir topladım. Bir zincir çektim. Bir boncuk alıyorum. Boncuğumu da sabitledim ve hemen üç bir tarafta, üç de bir tarafta kalacak şekilde ortalayıp içinden giriyorum. Bir sık iğne ile boncuğumu da ortalayıp buraya tutturuyorum. Burada sıkıladıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Tığımı iki kez doladım. bir, iki, üçüncü boşluktan girip önce bir, sonra iki, iki çıkıyorum. iki ilmeğim kalıyor. iki doladım. Aynı yerden girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki doladım. Yine aynı yerden girdim. Önce bir, iki, iki, iki doladım. Yine önce bir, sonra iki, iki çıktım. Toplamda beş ilmeğim oluyor. Bunu da hepsini bir topluyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir, altı zincir, altı boncuk alıyorum. Boncuğumu topladım. Bir zincir çektim. Yine bir boncuk aldım, sabitledim ve boncuklarımın hemen ortasından giriyorum. Boncuğumu da şu şekilde ortaya alıyorum. Sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Tığımı iki kez doladım. bir, iki, üçüncü boşluktan girdim. iki, pardon hanımlar. iki kez doluyorum. Üçüncü boşluktan girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım, iki doladım. Yine aynı şekilde devam ediyorum. dört tane trabzan yapıyoruz. Hepsini bir topladım. Şöyle boncuklarımız dönebiliyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Yine altı boncuğumu aldım, sabitledim. Bir zincir çektim. Bir boncuk aldım. Boncuğumu da sabitleyip buradaki altı boncuğumun ortasından girdim. Bir sık iğne ile tekrar sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Tığımı yine iki kez dolayıp bir, iki, üçüncü boşluktan giriyorum. Modelimize bu şekilde devam edip bitiriyoruz hanımlar. Hemen şurayı da yapayım. Son trabzanı da yapalım. dört tane trabzan oldu. beş tane ilmeğimiz oldu hanımlar. Bunu da hepsini bir bu şekilde topladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekip modelimize devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi yapılışı çok kolay. Çok da zevkli ilerliyor gerçekten.
Gerçekten çok şeker oldu. Bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.